Selam millet. Umarım Temmuz sıcaklarında keyfiniz yerindedir ve önünüzde güzel bir karpuz vardır ve o sizi serinletiyordur.
<laughs>
Expat Kafası'nın otuz altıncı bölümüyle karşınızdayız. Taksimcim otuz altıncı bölüm olmuş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet abi, Temmuz sıcaklıkları da yaklaşık olarak otuz altı derece, otuz altıncı bölüm. E, güzel bir denk gelme oldu. Bayağı iyi gitmişiz. İnanılmaz istikrar görünüyor. Zaman zaman araya boşluklar giriyor. Gündemlerimiz yoğun oluyor ama otuz altı bölüm çıkarabilmeyi çok kısa sürede başardık. Yaklaşık olarak bir sene bile olmadı diyebiliriz.
Zaten yılda elli iki hafta var abi. Kaç hafta atlamışız gibi görünüyor. Gelecek ayda birinci yılımızı dolduruyoruz. Bence de güzel gitmişiz abi. Ben altı bölüm bile yapar mıyız, yapmaz mıyız diye düşünürken şu an otuz altıncı bölümde olmak altının karesi biliyorsun. Sadece altı içermesiyle değil. Bu şekilde.
altıda Ankara'nın plaka, neyse orayı uzat.
<laughs> Evet, Ankara'dan yolu geçmiş iki insanın çarpımından oluşan otuz altıya ulaştık. Evet, neyse daha fazla pisleşmeden senin gündemini sorayım. Nasıl gidiyor hayat? Londra'da mısın? İstanbul'da mısın?
Abi ben dün gece Londra'ya geldim. Keyifler yerinde. Türkiye ziyaretimiz oldu çok kısa süreli ve bu kısa sürede biliyorsun bir sürü düğün aktivitesi meydana geldi. Sadece bir tanesine, kuzenimin düğününe katılabildim ama Türkiye'den gelmemle beraber düğün davetleri de benimle beraber gelmeye başladı. Sadece bugün iki üç tane davetiye aldım.
Çeyrek kaç lira olmuş abi?
Abi inanılmaz. Yani tam olarak şöyle söyleyeyim, iki bin altı yüz altmış lira falandı ben aldığımda. Tabii yurt dışından katılınca biraz beklenti de artıyor biliyorsun. Çeyrek bile hayal artık bence yani çoğu insan için.
Abi yani artık çeyrek vermen için şunu hesaplaman gerekiyor. Ben bu insanla haftada kaç saatimi geçiriyorum? Ne kadar süre daha hayatımda bulunacak bu arkadaş? Daha öncesinde bana çeyrek taktı mı? Denklemden zaten sıfır geliyor. Ya da bana çeyrek takar mı ileride gibi.
Takabilir mi?
<laughs> Aynen. E, ya bence en temel soru burada şey olması lazım. Bu adamın bu çeyreğe ne kadar ihtiyacı var? Yani çok zengindir. Orta halli bir düğün yapıyordur. Dersin hadi bir gram takayım geçeyim de. Adamın ihtiyacı varsa, hani durumu iyi değilse veya o parayla yurt dışına gidecekse falan, birazdan bahsedeceğiz, şansekarte gibi işlere girecekse o zaman destek amaçlı verilebilir.
<chuckles>
Ama dediğine katılıyorum. Yani yurt dışından gelince insanlar ağaçtan para topladığımızı zannettikleri için çatır çutur takmamızı istiyorlar.
Aa, burada geçen yalnız gecelerden ve uzun mesailerden kimsenin haberi yok tabii ki. Sende ne var ne yok Selim'cim? Nasıl Almanya?
Abi Almanya ısındı bayağı. Benim ilk geldiğim gün, yani Portekiz'den döndüğüm gün bayağı Soğuktu, yavaş yavaş kademeli olarak artış gösteriyor ve şu an bayağı akşam saatleri olmasına rağmen içtiğim çaydan mı bilmiyorum ama bayağı bir hararet durumu var. Benim hayatım abi biraz değişti Portekiz'den sonra. Orada yaptığım bir takım sorgulamalardan sonra bazı aksiyonlar almaya başladım yavaş yavaş. Bunlardan ilki de sağlıklı yaşam ve sporu hayatıma eklemekti. Yani daha doğrusu e, sporsuzluk ve kötü yaşam ve kötü beslenmeyi değiştirmeye çalışıyorum biraz. Alışkanlığımı değiştirmeye çalışıyorum ve bunu bir hedef doğrultusunda yapmamaya çalışıyorum. Hani atıyorum şu kadar kiloya geleceğim, ondan sonra baklava gömmeye devam edeceğim gibi değil. Birazcık daha kendimi artık hayatımın sonuna kadar Akdeniz tipi beslenmeye ve belli bir miktarda spora alıştırmaya çalışıyorum. İyi sonuçlarını da yavaş yavaş almaya başladım. Hem terazide hem görünüş olarak ama daha yolun çok çok başındayım. Bu şekilde bizi dinleyen expatlar da varsa benim gibi remote çalışan dikkat etsinler. Çünkü e, işe gidip gelmek bile, commuting yapmak bile bir kalori gerektiriyor. Hani gidiyorsun, bekliyorsun, bir heyecan, adrenalin falan filan. Sen daha iyi biliyorsun Londra metrolarından. Hani sıkışıyorsun falan. Bu bizim hayatımızda olmadığı için abi neredeyse sıfır kalori harcıyoruz. Yani bazal metabolizma ne yakıyorsa biz de onu yakıyoruz. O yüzden benim gibi çalışan ya da haftada çok az gün işe giden arkadaşlar varsa bizi dinleyen, onlara da tavsiyem bu işin erkeğini geci yok. Ee, hiçbirimiz tabii ki de bir Arnold olmayacağız ama en azından birazcık daha kendimize olan saygımızı artırmak ve hayattan daha çok keyif almak için herkese iyi beslenme artı sporu öneriyorum.
Ben baştaki şeyle birleştirmek istiyorum biraz, böyle karpuzdan bahsettin girerken. Senin menüde de var mı karpuz? Almanya'daki karpuzlar nasıl? Diyarbakır karpuzuna kıyasla kütür kütür açılıyor mu böyle bıçağı soktuğun zaman?
A- Güzel bir soru abi. Ben karpuzu çok severim normalde. Fakat karpuz maalesef besin değerleri çok kötü <laughs> olan bir meyve. Meyve olmasına rağmen abi şey gibi düşünebilirsin. Direkt şekerli su gibi düşünebilirsin. Kalitesine gelecek olursak abi e, şaşırtıcı derecede iyi. Ben Portekiz'de de karpuz aldım Hasan'la birlikte. Çok güzeldi. Yani hayatımda dediğim en iyi karpuzlardan birini yemiştim orada. Almanya'ya geldiğim zaman beklentim çok düşüktü. Burada da güzel bir karpuza denk geldim ve onunla birkaç günümüzü birlikte geçirdik. Ve tabii ki bir ülkemin karpuzunun yerini tutmuyor ama yine de abi onlar da zaten güneyden aldıkları için bir şekilde kaliteyi tutturabiliyorlar.
Ya tabii abi, bulduğun karpuzla geçirdiğin vaktin kıymetini bilmek lazım. Kolay kolay denk gelmiyor biliyorsun, senede iki üç ay. Ayrıca e, şunu da belirtmek isterim ki fikirlerin için teşekkürler ama ben karpuzu hiçbir zaman kırmızı sulu bir şey olarak düşünmeyeceğim. Benim için çok keyifli bir besin olarak hayatımda yer almaya devam edecek. Sana bu wok kültüründe başarılar diliyorum kardeşim. İşin zor gibi ama tabii ki de yine de olabildiğince sağlığa dikkat etmek lazım. Haklısın. Yani yoruluyoruz. Dediğin gibi bahsediyorsun. Bu spor, sağlıklı hayat enerji sağlayabiliyor. Okey. Ama abi ne yapacağız bu işleri ya? Bu İngiltere bizi çok yormaya başladı. Ne yapsak? E, Almanya'ya doğru mu kaçsak artık? Nasıl bize bir yol çizebilirsin?
Abi sana özel bir vizem var.
<laughs> Çok iyi.
Seni Kapıkule'de bindiriyorum abi. <laughs>
<laughs> Güzelmiş, otobüste olmasın ama. Çok kokuyor.
Abi şey filmini biliyor musun? Bu İlyas Salmanları Almanya'ya getiriyorlar. Şener Şen'in eşliğinde. Münih'e geldiklerini zannediyorlar. Fakat İstanbul'dalar. O, o videoyu hatırlıyor musun? Şey, o tarz bir tarife çekebilirim sana kardeşim.
Hatırlıyorum abi. <laughs>
on bin euro hesabıma eklersen ben sana her...
on bin euro göndeririz. Okey.
Abi şöyle, şu an Almanya'da senin gibi yetenekli gençlere çok ihtiyaç var. Senin gibi yetenek olmayan gençlere de çok büyük ihtiyaç var. Çünkü sanırım son verilere göre Almanya'da bir nokta dört milyonluk bir kalifiye işçi açığı olduğu tespit edilmiş ve bu durum Alman ekonomisinin kemiğini kırmış durumda. Çok büyük bir ekonomi olduğu için yaşlanma hızı da inanılmaz derecede hızlı şekilde arttığı için abi bu yaşlıların pensionlarını ödeyecek genç dimalara ihtiyaçları var. Fakat bu genç dimalar Alman jenerasyonundan çok gelmiyor. Hatta Almanya'ya altmışlarda göç etmiş diğer milletlerin çocukları da yetişemiyor. O yüzden abi dışarıdan adam almak zorundalar. Özellikle de E U dışından. Bu da Türkiye'den bizi dinleyen, Almanya'ya gelmeyi düşünenler için bir fırsat yaratıyor. Kartın ismi de zaten abi fırsat kartı.
Almancası nedir abi kartın?
Emin olmamakla birlikte şanse kartı gibi bir şey olması lazım. Ve
Biraz ondan bahsedelim o zaman. Çok, e, şansı anımsatan.
abi şöyle, fırsat kartı bayağı fırsat kartı.
Güzel.
Almanya sana bir yıllık bir fırsat veriyor. Sen bu süre zarfı içerisinde Almanya'ya geliyorsun. İş bulana kadar yarı zamanlı çalışabiliyorsun. Sonrasında iş bulman gerekiyor. İş bulduktan sonra da ilk altı ay içerisinde biliyorsun burada bir deneme süresi var. Bu deneme süreni geçmen lazım. İlk altı ayda atıldın diyelim. İkincisinde artık geçmen gerekiyor. Aksi takdirde güle güle diyorlar. Uzatma koşulları şu an tam olarak açıklanmadı. Bu arada şöyle de bir disclaimer vereyim. Net olarak da kanunlaşmadı. Sadece Federal Meclis'ten geçti geçtiğimiz ayda. Yakın zamanda kanunlaşacak. Onu beklemekte fayda var ama bundan sonra döneceğini ben çok zannetmiyorum. Dönmemesi de lazım. İşte kuralları, kaideleri genel olarak belirlendi. Son dakikada çok bir değişiklik olacağını da zannetmiyorum sonuçta. Bir kere daha meclisten geçirmeye zaman harcayacaklarını zannetmiyorum. O yüzden az çok şartları belirlendi.
Peki abi bunun süresi var mıydı? Belli bir süresi ve aslında bu kartı alırsam turist olarak da mı ülkeye gidip gelebiliyorum? Yani aslında Schengen yerine buna mı başvurmam daha mantıklı?
Aslında bu çakallıklar yapılacaktır bence ileride. Mantıklı yani çünkü bir yıllık veriyor abi. Yani ve e, bürokrasisi daha kolay olduğu söyleniyor. Çünkü Almanya'nın çok deli gibi ihtiyacı var. Hiçbir şekilde Almanya'da çalışmayı düşünmüyorsanız ama bir Schengen'im olsun diyorsanız yapıştırın gelin. Ama şundan şüpheliyim. Bu şanse kartı aldıktan sonra diğer ülkelere Schengen gibi gezebiliyor musun? Emin değilim ama muhtemelen gezebiliyorsundur. Bu konuyu bir araştırmakta fayda var. Yani bu çakallığı yapanlar olacaktır. Almanya bu konuda Türklerin çakallığına maalesef şey yapacaktır.
<chuckles>
Ama ben sanmıyorum ya. Yani birçok insanın Schengen'e başvurmaya devam edeceğini düşünüyorum. Zaten Almanya'da çok vermiyor Schengen. Diğer ülkelerden insanlar başvurmaya devam edecektir diye tahmin ediyorum.
Yani evet, benim gibi çok yetenekli değilse bu arkadaşlarımız buna başvurmasınlar. Ee, normal Schengen'den devam etsinler. Orada yukarılarda bir yerlerde bir çiftlik bulup oradan çalışmaya başlayabilirler. Ama birazcık daha kalifiye olduğuna inanan arkadaşlarımız için önemli bir fırsat gibi. Çünkü biliyorsunuz iş bulmadan bu şekilde bir iletişim mümkün değildi eskiden. Şimdi aslında alacaksın kartı ve gidip işvereninle yüz yüze mülakatını gerçekleştirebileceğin şekilde, deneme süresini kapsayacak şekilde çok hızlı ve verimli bir şekilde işe başlayabileceksin. Güzel görünüyor. Almanya'yı da tebrik ediyorum. Tabii bu <laughs> bazı Almanlar için de üzüntü verici olabilir abi. Geçen bir video izledim. Bir Alman işte sarışın hanımefendi evinin altında böyle Pakistanlıların sanırsam dans gösterisini izliyormuş. Çıplak çıplak on beş bin tane Pakistan erkeği. Yani kadın ağlayarak izliyordu. Ben de kadının acısını hissettim yani. En azından Türkleri arar hale gelecekler gibi abi.
Abi şimdi şöyle bir durum var. Almanya'nın bir tercih yapması lazım. Ya Aryan ırkına devam edecekler ve batacaklar ya da ekonomilerini kurtaracaklar. Dedelerinin emekli maaşları takır takır yatıp sonra Christmas'ta onların şekerlerini yiyecekler. Bu şekilde hayatlarına mutlu şekilde devam edecekler ya da batacaklar az önce dediğim gibi.
<chuckles>
O yüzden bir tercih yapmak zorundalar ve şimdiye kadarki görünüş de bu tercih yapılmış gibi görünüyor. Fakat geçen hafta da sen biraz dile getirdin. Bu A F D'nin yükselmesi, işte kalkıp döneri yasaklayacağız, işte sadece Alman yemeği kalacak, Alman yemeği neyse onu da ben şimdiye kadar iki yıldır Almanya'dayım.
<chuckles>
Tam olarak çözemedim. Patatesli bir şeyler işte, patatesli etli bir şeyler, bireysel olabilir falan neyse. Ne kadar direnirseler dirensinler abi, Almanya'nın buna ihtiyacı var. Sadece Almanya'nın değil bu arada. İtalya zamanında bu şekilde mülteci almak zorundaydı. Almadığı için battı abi. Ekonomiyi çevirmek için, o sanayinin çarklarını döndürmek için belli bir işçi sayısına ihtiyaç var. Ve sen onu içeriye enjekte etmezsen batıyorsun. Ee, biliyorsun bir Meloni diye bir ablamız var. Dişi Mussolini, Il Duce'miz, yeni Il Duce'miz. Diyor ki yok işte ben işte İtalya'ya sadece bu kadar kişi alacağım dışarıdan dedi. Onu da iptal ettiler abi. En faşist hükümetler bile almak zorundalar. Diğer türlü gerçekten Avrupa batmaya doğru gidiyor abi. Maalesef böyle bir durum var. İnsan kaynağı yetmiyor o ekonomiyi doyurmak için. O yüzden yetenekli gördükleri, bu arada bu fırsat kartının şimdi birazdan şartlarını da getireceğiz. Öyle elini kolunu sallayan Türkiye'deki gibi hadi ben gideyim Afganistan'dan yürümeye başlayayım.
<chuckles>
İran'da güzel bir trekking yapayım. Sonrasında da rahat rahat geçeyim Türkiye'ye. Öyle değil. Sadece eleğin üstünde kalacak insanları alacaklar abi.
Ve şimdi de istersen yavaş yavaş o eleğin üstünde kim kalacak onun puanlama sistemini yapmışlar. Çok güzel birkaç tane elek koymuşlar alt alta. Onları sağlarsan sadece Almanya'ya gelebiliyorsun.
Çok iyi abi. Ben o zaman kalemi kağıdı alayım. Herkes de alsın. Beraber puanlarımızı hesaplayalım.
Şöyle bir noktadan o zaman yola çıkalım. Toplamda abi kazanman gereken puan sayısı altı puan. Sen burada bana puanlarını da söyle abi.
Çok iyi.
Birlikte hesaplaya hesaplaya ilerleyelim. Şimdi üç tane kısım var. Bir tanesi mesleki denklik ve tecrübeyle ilgili. İkincisi yabancı dille ilgili. Üçüncüsü de diğer şartlar. Biraz burası bonus kısım gibi düşünebilirsin. Parça parça ilerleyelim. Şimdi abi tam ya da yarı denklik diye bir konsept var. Ben bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama şey diyenler var. İşte lisans diploman varsa buradan tam puan alıyorsun gibi düşün. Ama biz şimdilik buradan tam puan almadığını düşünelim ve ikinci kısma geçelim. Çünkü şu an ondan emin değiliz. Son yedi yılda en az beş yıllık tecrübe. Abi sen de son yedi yılda en az beş yıllık bir tecrübe var mı?
Var abi.
Var.
Var abi.
Oradan abi üç puanını cebine koyuyorsun.
Oh, yarı başımı soktum.
Aynen başını soktun abi. <laughs> Şimdi bakalım içeride nasıl devam edeceğiz.
<chuckles>
Senin gibi şanslı olmayanlar eğer son beş yılda iki yıllık bir tecrübesi varsa onlar da abi buradan iki puanlarını cebine koyuyorlar. Tam ya da yarı denklik kısmını da bir araştırmakta fayda var. Ona bir bakalım. Abi şu an kulağıma rejiden bir bilgi geldi bu mesleki yeterlilik hakkında. Rejimiz iyi çalışıyor.
<chuckles> Sağ olsunlar.
Rejimiz bu arada <laughs> rejimiz bu arada benim.
<chuckles>
Mesleki yeterlilikten kastımız abi dört yıllık bir lisans mezunu olmak ki buradan biz dört puan alıyoruz abi. iki yıllık bir fakülteden mezunsanız eğer bu zaman işte son üç yılda beş yılda o kadar tecrübeniz olması şartı aranıyor. Yani eğer lisans mezunuysanız abi çat diye oradan dördü alıyorsunuz. Tabii ki burada Anabim sisteminden kontrol etmeniz lazım. Üniversiteniz Almanya tarafından tanınması gerekiyor. Eğer marangozluk, kuaförlük, tesisat ustalığı, elektrikçi gibi meslekleriniz varsa ve bunları da kanıtlıyorsanız buradan da dört puan alıyorsunuz abi. Mesleki yeterlilik hem üniversite mezunluğu olarak geçiyor hem de işte bu tarz marangoz, kuaförlük gibi bir şekilde tanınan meslekler içinde geçerli. Yani adamların kesinlikle bu alanlara ihtiyacı var. Yani sadece beyaz yakalılar bizim için çıkarıldı bu diye düşünmesin abi. Şimdi yabancı dil kısmına geçiyorum abi. Yabancı dil kısmında eğer B iki Almancan varsa üç puan alıyorsun. Sen de B iki Almanca olduğunu <laughs> sanmıyorum.
Yok abi. Bende e, noktası bile yok yani.
Okey. A sıfır diyorum oradan sana. B bir Almancan da olmadığı için buradan da iki puanı kaybediyorsun maalesef. Ama şöyle güzel bir yanım var. C bir İngilizcen vardır herhalde diye düşünüyorum.
Oo, ya sanırsam işte Londra'da yaşayacak kadar var. Herhalde kabul ederler diye düşünüyorum.
Oradan abi sen bir puanı alıyorsun. Yani şu an ya beş puansın ya da dört puansın. Yani şu an.
dört puanım.
Şimdi diğer kısma geçiyorum abi. Bunlar bonus kısımlar. Buradan daha kolay e, puan alıyorsun. otuz beş yaşından küçük olmak. Çok şükür otuz...
Oley.
Buradan abi iki puanını aldın. Şu an altıladık seni herhalde.
Güzel, ben, e, baştan boydan her türlü girdim.
Senin gibi şanslı olmayan, otuz beş yaş üstü olan ama kırk yaşında olmayan, yani otuz beş kırk yaş arasında olan arkadaşlarımız da buradan bir puan alıyorlar. Son beş yıl içerisinde en az altı ay Almanya'da yaşamış olmak. Bunlar bu arada turistik falan filan geçerli değil burada. Erasmus gibi bir şey yapman lazım, altı ay gibi. Oradan puan sana gelmiyor herhalde.
Abi zaten vize mi veriyorlar benim yurdumun gariban insanına?
Aynen.
Nasıl yaşasın?
Aynen.
Turistik saysa bile vermedikleri vizeyi nasıl sayacaklar? Maksimum Erasmus yapan öğrenci, şanslı öğrencilerimiz.
Aynen öyle. Son şart da abi eşiniz eğitimliyse ya da fırsat kartı başvurusu yapmışsa diye bir ifade var. E, bu da senin için şimdilik geçerli olan bir husus değil.
Henüz evlenmedim. <laughs> Evet.
Yakında bir Helga ile evlenmediğin takdirde. O yüzden seni abi biz kaç puan yaptık sonuçta?
Abi ben en kötü altı aldım herhalde. yedi de alabilme ihtimalim var bu denklikle alakalı. Muhtemelen senin yüksek lisansa başvurduğumuzda bir kurum vardı, hatırlarsın, Uni-Assist. Bunlar senin denkliğini ölçüyorlardı.
Hmm.
Muhtemelen böyle bir sertifikasyon ya da diploma denklik enstitüsüne başvurulacak anladığım kadarıyla. Oradan da bir yaklaşık olarak yüz euro masraf çıkar arkadaşlar. O şekilde o denkliği alabilirsiniz. Yani üniversite için bu vardı. Türkiye'de almış olduğunuz eğitimi denkleştirmek için. Ama şu an bu vize için nasıl bir şey yapacaklar? Biz de henüz detaylarından öğrenemedik.
Bu şekilde. Bir de abi şöyle bir şey var. Ben bu podcast'te şanse kartının kesin anlamında çıkmadığını söylüyorum. Yani bugün on Temmuz iki bin yirmi üç an itibariyle çıkmadı. Yakın zamanlarda resmileşecek. Sakın ama sakın gidip garip garip sitelerden <laughs> paranızı kaptırmayın. Green Card Hüseyin'in yaptığı gibi. <laughs> Şanse kart Hüseyin bence yakında gelir abi.
<laughs>
<laughs>
Uçuyorsun Selim, uçuyorsun. Almanya'dasın, Münih'tesin. Abi evet, e, şu an muhtemelen Türkiye'de bazı dolandırıcılar kurmuştur tezgahını. on bin euroya seni Almanya'ya gönderiyorum. Arkadaşlar denklem basit. Puanlamayı burada anlattık. Zaten lisans mezunuysanız, çok yeni mezunsanız otuz beşin de altındasınız. Direkt altı puanınız oluyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece diplomaya eşleştireceksiniz. Diğer mesleklerdenseniz de zaten ne kadar çalıştığınızı belirten belgelerle otuz beş yaşın üzerinde ya da altındaysanız ona göre çok kolaylıkla aslında altı puana erişebileceğiniz bir sistem var. Şu an Selim'in dediği gibi çıkmadı ama çıksa dahi herhangi bir danışmanlık almaya bence çok da gerek yok gibi.
Aynen öyle abi. Biliyorsun yakın zamanlarda bu Schengen başvurularını da dijitale aldılar. Benim tahminim bu süreci de dijitale alacaklar ve aracı şirketi tamamen aradan kaldıracaklar. Yani e-data kusura bakmasın.
<laughs>
Buradan daha fazla ekmek yiyemeyecek. Ama bilmiyoruz tabii, birazcık daha netleşince biz update veririz abi. Yani özetle abi şu an seni yedi puanla Almanya'ya alıyoruz. Geliyor musun?
Abi ben geldim. Yani şu an havaalanına geçeceğim. Bu kaydı tamamladıktan sonra Ama işte bakalım nasıl olacak?
<laughs>
Almanya ne düşünüyor bu konu hakkında? Yani heyecanlı ve kolaylık sağlayan bir uygulama olmuş. İtalya mesela faşizanlık yapmakta haklı abi. Çünkü onların güzel yemekleri var. Onlar mesela diyebilirler ki yani sadece İtalyan yemeği olsun. Almanların böyle bir şey deme lüksü yok. Geleceğiz abi, döner dükkanı artık ne varsa başlayacağız yani. O bir yıl içerisinde ne yapabilirsem ondan sonra da tek hedefim işte memleketten bir yazlık alabilmek.
Abi yine vizyonunla bizi büyülediğim bir başka podcast'le devam ediyoruz yolumuza.
<laughs> Evet abi.
Güzel abi. Dediğim gibi bu şanse kart çıkıyor. Yani çıkmak üzere. Sıcak sıcak yakında önünüzde olacak. Bence birçok insanın başvurması gerekiyor eğer yurt dışında yaşamayı düşünüyorsunuz. Çünkü Almanya'da iş bulmak diğer Avrupa ülkelerinde iş bulmaktan çok daha kolay. Açığı görüyorsunuz. Bu arada bu açığı kapatmazlarsa iki bin otuzlara doğru yedi milyona çıkması bekleniyor bu açığın. O yüzden bu kart bence çok uzun yıllar devam edecek. Ve ben bu puanlama yapısını da sevdim. Çünkü ben o Green Card'la sevmediğim en büyük kısım şansa dayalı olmasıydı. Şanslıysan abi çıkıyordu falan. Burada abi tamamen mesleki yeterlilik, işte senin biraz eğitim almış olman. Yani lisans mezunuysan çat diye dört puan veriyor ve bir de yaşın da küçükse, otuz beşin altındaysa tak diye alıyor. Dil noktasında da tabii ki Almanca bilerek gelmenizi ben tavsiye ediyorum. En azından bir B bir yapıştırıp gelirseniz burada iş bulma süreciniz çok kolaylaşır. İngilizceniz zaten iyiyse, C bir gibi ise zaten bir puan oradan alıyorsunuz. Bundan ziyade İngilizce işveren yerlere başvurup oradan hemen iş bulma şansınız artıyor. Umarım bizi dinleyen arkadaşlara da faydası olur bu konunun eğer gelmeyi düşünüyorlarsa.
Evet abi, bakalım nasıl olacak. Almanca bilmek hakikaten önemli. Özellikle de beyaz yaka dışındaki alanlar için daha önemli gibi. Çünkü oradaki ana dil kesin ve kesin Almanca olacak, iletişim dili. Dolayısıyla Almanca bilmek önemli. Belki ikimiz de bilmiyoruz ama ben yavaştan Almanca öğrenmeye de başlamayı düşünüyorum bayağı bir süredir. İstersen bir bölümde nasıl Almanca öğrenilir üzerine ilerleyen zamanlarda bahsederiz.
Ya da Almanca nasıl öğrenilemez? İki yıl Almanya'da yaşayıp nasıl bir kelime bile Almanca kelime öğrenilemez?
<laughs>
Sadece şu aralar abi sağlıklı beslenmeye çalıştığım için işte maddelerin üzerine bakıyorum. Orada işte protein ne demek?
<chuckles>
İşte mesela protein, protein demek değil mesela. O çok enteresan abi. I, Einweg gibi bir şey abi.
Aynı bir şeydi sanki.
Çok enteresan.
Evet.
Yani protein inanılmaz bir şekilde Latince kelimedir yani.
Hı hı.
Protein şeyden geliyor, Latinceden geliyor. Bütün dünya proteine protein derken abi Almanların yine tıpkı hospitale e, Krankenhaus dediği gibi burada da farkını abi adamlar koymuşlar.
<chuckles> <laughs> <chuckles>
Yani biz de o konuda muz konusunda çok iyiyiz abi. Herkes banana diyor.
<chuckles>
Biz muz diyoruz.
İngilizler de farkını biliyorsun. E, pineapple da koyuyor. Herkes ananas derken reisler pineapple diyor. Ve bana bu arada pineapple demeleri mantıksız gelmiyor işin garip tarafı. Çünkü abi gerçekten pineapple yani. Hani bir düz kafayla, yani şimdiye kadar hiçbir şekilde meyve görmemiş bir ormanda yaşamış bir insana ananası göstersen abi der ki bu kozalak gibi içinde de meyve var. Bu kozalak elması gibi bir şey mi der yani. O yüzden ben şu an İngilizleri bu konuda judge'lamıyorum.
<chuckles>
<laughs> Ama yani herkes gider tersine, bazıları gidiyor Mersin'e işte.
<chuckles> Genel olarak zaten tersten gitmeyi seviyorlar ya da belki doğruları o biliyorsun yani.
<laughs>
Hani dünyanın her yerinde de çıkışa exit yazılıyor. Kendi öğrettikleri dilin öğrenildiği ülkelerde bile, yani Türkiye'deki metro çıkışlarında bile, İngiltere'de veyahut abi. Yani anlamsız bir farklı olma çabası mı diyeyim artık. Sınıfın cool görünmeye çalışan çocuğu gibi ya, ergen işte.
Abi kendilerini bence farklı bir kıta olarak görüyorlar ya.
<chuckles>
Asıl nokta o. Onu fark ettim ben. Biz bu kadar farklılığı Amerika'yla falan yaşıyoruz. Hani ne bileyim para birimleri farklı, ölçü birimleri farklı, şu farklı, bu farklı. Yani Avrupa içerisinde metrik sistem var, gram kullanıyoruz vesaire. Hani çok ortak. Adamlar kendilerini ayrıştırmak için bunları değiştirmiş.
Evet.
Bir de üzerine yetmemiş. E U'da olduğu zaman bile sterlinlerini bırakmamışlar. Bir de o da yetmemiş.
<chuckles>
Hani biliyorsun bütün dünya sağdan gidiyor abi. Bunlar soldan gidiyorlar. Yani oradan bile adamlar şovlarını koymuşlar ve demişler ki biz burada böyleyiz.
Evet.
Şeyi merak ediyorum. Acaba Avustralya ve Yeni Zelanda'da arabalar soldan mı gidiyor, biliyor musun onu?
Abi bir bilgim yok ama İngiliz sömürgesi olan yerlerde evet genelde öyle. Kıbrıs'ı biliyorsun mesela.
Kıbrıs öyle, evet.
Kıbrıs. Evet.
Aynen. Güzel bir bölüm oldu abi. Bence hem faydalı hem goy goyumuzu da yaptık. Güzel bir update'lerimizi de verdik. Yavaş yavaş da sezon finaline doğru geliyoruz. Birinci yılımızı tamamlayacağız. Ufak bir ara vermeyi de düşünüyoruz. Feedbackleriniz de bize geliyor. İşte ne bileyim ses dengesizlikleri konusunda birkaç tane yorum aldım. O konularda da ikinci sezonda bu işin üzerine daha çok düşeceğiz. Bu sezon birazcık daha podcastçilik nedir, nasıl yapılır, biraz dilimizin bağını çözmeye çalıştığımız bir e, sezon oldu. İkinci sezonda birazcık daha to the point, daha profesyonel bir şekilde yolumuza devam etmeye çalışacağız sizin feedbacklerinizle. Başka feedbackleriniz de olursa her zaman bekleriz. Expat Kafası Instagram hesabını takip ederek veya oraya mesaj atarak bize her türlü feedbackinizi ve yorumlarınızı iyi kötü paylaşabilirsiniz. Taksimcim, sana bırakıyorum son sözü.
Abi şunu demek istiyorum. Bu podcast'i dinleyerek Chance Kart'a başvurup alan kişilerin sana bir yemek borcu olması lazım. Lütfen Selim kardeşimizi Münih'te bulun ve ona hak ettiği değeri gösterin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.